İyi geceler kıymetli insanlar. 14 Şubat 2023 Salı, saatlerimiz şu an 23:30. Günlük bütün burç yorumları. Akrep Burcu konuşmalarınızın gittiği yeri hesaplamak. Bu yüzden yaşayacaklarınızı düşünmek size fayda getirmeyebilir. Özgüveninize zarar verecek bu düşünceler yerine sadece daha temkinli ve dikkatli olmaya özen göstermeniz de yeterli olabilir. Hislerinizi yönetmek fikirlerinize de yansıyacaktır. Aslan Burcu planlarınızı gerçekleştirme noktasında yeni bir yol haritası belirleyebilirsiniz. Buna yeni maddi ve manevi kaynaklar bulmak da dahil olabilir. Katıldığınız organizasyonlarda dikkatleri üzerinize çekebilirsiniz. Fikirleriniz ilgi görüyor. Akrep günlük burç yorumu Ay Yay burcunda ilerlerken güven duygunuzu pekiştiren gelişmelerle kendinizi daha rahat ve huzurlu hissedebilirsiniz. Sahip olduklarınızı, kaynaklarınızı, yeteneklerinizi daha iyi değerlendirmeye yönelik adımlar gündeme gelebilir. Aslan günlük burç yorumu Ay Yay burcunda ilerlerken aşk ve tutkuların üzerinizdeki etkilerini yoğun şekilde hissedebilirsiniz. Duygularınızı özgün ve yaratıcı şekilde ifade edip gösterebilirsiniz. Başak Burcu insanlar üzerinde bıraktığınız etki hoşunuza gidebilir. Bu da sizi daha fazlasını yapma konusunda yüreklendirecektir. Ancak gerek aile ortamında gerekse de iş hayatınızda sınırların farkında olmanızda fayda var. Boğa burcu ekonomik açıdan hızlı bir gün olabilir. Planlarınızı yapmak ve hazırda beklemek sizi olumsuz sürprizlerden koruyacaktır. Paranızın ve iyi niyetinizin doğru yere gittiğinden emin olmalısınız. Balık günlük burç yorumu Ay Yay burcunda ilerlerken hedeflerinize odaklı hareket edebileceğiniz, plan ve organizasyon gerektiren işlerle uğraşabileceğiniz bir gündesiniz. Duygularınızı göstermek zor olmayabilir. Başak günlük burç yorumu Ay Yay burcunda ilerlerken geçmişe ilişkin konuların izleri ortaya çıkabilir. Eviniz ve ailenizle ilgili konulara odaklanabilir ve evde daha çok zaman geçirebilirsiniz. Boğa günlük burç yorumu derinlik ve konsantrasyon gerektiren işlere odaklanmak için uygun bir gün.
olabilir. Ortak maddi konular, maddi ve manevi paylaşımlar gündeme gelebilir. Kova burcu açık havada olmak, buna yönelik bir tatil olanı yapmak isteyebilirsiniz. Kendiniz için bir değişiklik yapmak iyi gelebilir. Bu kısa mola size hangi alana yönelip hayatınıza neyi ve kimi dahil etme konusunda da ipuçları verecektir. Koç burcu birçok ilgi alanınızın olması bugün dikkatinizi dağıtabilir. Kendinizi bölünmüşlük hissinden kurtarmalısınız. Farklı alanlar içinden sizin için en faydalı ve çözüm odaklı olanı bulduğunuzda trafiğiniz rahatlamaya başlayacaktır. Kova günlük burç yorumu Ay Yay burcunda ilerlerken arkadaşlarınızın da desteğiyle ileriye yönelik vizyon oluşturmak için uygun bir gün olabilir. Sosyal çevrenizden görüş alabilirsiniz. Koç günlük burç yorumu yurt dışı ve yabancılarla ilgili konulardan üzerinizde duygusal etkiler bırakabilecek deneyimler kazanabilirsiniz. Kişisel gelişim adına kazanımlarınız büyük olabilir ve bunları paylaşmak için sabırsızlanabilirsiniz. Oğlak burcu plansız hareket ettiğinizde işleri tamamlamakta zorlanabileceğiniz bir gün olabilir. Sadece yarım ya da yanlış olan konulara eğilmek, belli konular dahilinde hareket etmek daha akıllıca olacaktır. Merak ve enerji, doğru yerde ve doğru oranda birleştiğinde size olumlu sonuçlar getirir. Oğlak günlük burç yorumu Ay Yay burcunda ilerlerken bilinçaltınızda yer eden önemli konuların açığa çıkabileceği bir gün olabilir. Sezgileriniz güçlü olabilir ve yine benzer şekilde maneviyatı ve sezgileri güçlü kişilerle bir araya gelebilirsiniz. Terazi burcu eğitim aldığınız konular hakkında araştırmalar yapabilirsiniz. Edindiğiniz bilgileri uygulayacağınız alanlar bulmak sosyal hayata da daha fazla dahil olmanızı sağlayacaktır. Özellikle dijital mecralar bugün size birçok kapıyı açabilir. Vaktinizi ve imkanlarınızı doğru değerlendirin. Terazi günlük burç yorumu Ay Yay burcunda ilerlerken güçlü konuşmalar yapmak ve başkalarını ikna etmek adına uygun bir gün olabilir. Sözlerinizle karşınızdaki kişiler üzerinde sağlam etkiler yaratabilirsiniz. Yay burcu ikili ilişkilerinize keyifli anılar katmak isteyebilirsiniz. Yorgun ve yoğun zamanların ardından hayata ve çevrenize iyi etki bırakmak sizi de hafifletecektir. Bu durum hayatınızdaki insanların size olan bakış açısını da olumlu yönde değiştirecektir.
Yengeç burcu bazı konularda takıntılı olduğunuzu düşünebilirsiniz. Günlük akışınızı sekteye uğratacak durumlar karşısında sağduyulu olmalısınız. Gereksiz ya da gerçekçi olmayan detayları bulun ve onlardan kurtulmak için bunun üzerine gidin. Yay günlük burç yorumu gücünüzü ortaya koyabileceğiniz bir gündesiniz ancak başkaları üzerinde baskı ve hakimiyet kurmamaya dikkat etmelisiniz. Dengeleri gözettiğinizden emin olmalı. Objektif yanınızı korumalısınız. Yengeç günlük burç yorumu gündelik işlerinizin yoğunluğunda duygularınızı size destek olanlar ve çalışma arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Detayları gözden kaçırmamanız gerekebilir. İkizler günlük burç yorumu Ay Yay burcunda ilerlerken ilişkilerinizin baskısını bir miktar daha hissedebilirsiniz. Yeni adımlara hazır olabilirsiniz. Ortaklıklar gündeme gelebilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.